Günün ilk kahvesini yaptım. Dün ölümlerden dönen İlknur. Bugün sadece bir sol kolda sıkıntı var. Normale dönmeye başlıyorum. Tek kolla da yapabileceğim işlerimi yapıyorum. Ispanaklarımı sarartmadan onları yapacağım. O da zor yıkaması ama yapacak bir şey yok. Çay suyumu koydum. Kahvaltımı etmek zorundayım. İlaçlarımı içeceğim. Günlük hayatıma dönmek istiyorum artık. 3-4 gündür mahvoldum. Tabii dün Neşkom bendeydi. Süpürgemi de yıkadılar, evi süpürdüler, sildiler annesine. Annesinin psikolojisi düzelsin. Kahvemi aldım. Her yer pırıl pırıl. Gidiyorum balkonuma. Hava gölgeyken içelim. Telefonu biraz zor tutuyoruz bilekten. Sıkıntı var sol bilekten ama kendimi bugün daha iyi hissediyorum. Antibiyotikler başladı işe yaramaya. Aman aman. Allah kimseye hastalık vermesin. Şöyle kol işe yaramıyor fazla bu da. O da geçecek. Oh. Bir tarafa oturalım. Çarptırmayalım kendimizi. Sanki rüzgar esiyor bu taraftan. Benim sol kol tutmuyor ya. Kahveyi arada alacağım. Onu o kadarlık tutar artık. Kahveyi yudumlayana kadar. İnsan iyi oldu mu yatar mı? Sağlam baş yastık ister mi derler ya. İyi oldu mu insan hemen iş yapası geliyor. Dün bereket Neşkom buradaydı. Yoksa nerede alacaktım soluğu <laughs> belli değil. O kadar ağrım oldu ki. Hem grip birkaç gündür beni hırpaladı. Romatizma da adam akıllı alevlendi. Bir de 20'lik diş çıkmaya savaşıyor da damağın altında. O da enseme, kafama. Üç ağrı birleşince ne oldum ben? Mahvoldum tabii ki. Rahatsızım diye Neşkom geldi. Tam kahvaltı hazırladı bana. Dedim birkaç yudum belki yiyeyim de hapları içerim. Daha iki lokma aldım. Üçüncü lokmada beni bir ağrı.
İçime bir fenalık çöktü mü? Nefesim kesildi mi? Dedim gidiyorum herhalde artık ben. Nefes alamamaya başladım. Neşkom Doğan telaştan, korkudan evladım ambulansı arayacağına <laughs> kardeşini aramış. O da diyor ablacığım sen ambulansı ne aramıyorsun? Koşa koşa o da geldi. O arada ben artık dedim ben gidiyorum yani nefes alamayınca ne kadar durabilirsin? Sonra baktım Neşkom'a, öyle bir çaresiz ki evladım. Nasıl anlatsam size? Şimdi anlatması bile zor. Çırpınıyor, suratıma su vurmaya savaşıyor. Dedim İlknur kendine gel. Sakin ol. Nefesini al. Evlatların ne olacak? O teselliyi verdim kendime. Tabii bu arada nefes alamıyorum ben. Onları düşünüyorum ama kendime teselli veriyorum yani. Nefes al, nefes al, nefes al. İçimden hep öyle diyorum. Nefes al. Neşe suratıma vurunca bir iki su. Neşe'nin o çaresizliğini görünce Allah yardım etti bana. Başladım nefesimi almaya. Ama o an Neşe diyor ki anneciğim suratın oldu bembeyaz, gözlerin morardı, dudakların morardı. Gidiyorsun zannettim dedi. Allah kimseye bunu yaşatmasın. Neyse yüzümü falan yıkadılar. Başladım ben de nefes almaya. Kendime geldim. İşte duşmuş aldırdılar. Acile götürecektiler dedim gitmem ben, hiç halim yok. Gece gittim sonra mecburen tekrar dayanamadım artık yalvarışlarına onların. İyiyim dedim, gitmek istemedim. Ama dün ölümden döndüm işte. Bir anlık yani ölüm bir anlık. Bir nefes yani diyorlar ya ölüm bir anlık bir nefes. Nefesin gitti işin bitti yani. O nefesi alamasaydım ben gittiydim yani. Onu da Neşkom'un sayesinde aldım. Neşkom olmasa yanımda belki de gidecektim yani. Kimse görmeyecekti beni. Ölümü bulacaktılar. Onlara diyorum moral vereyim diye espri yapıyorum eşime. Diyorum Azrail beni beğenmedi. Geri yolladı. Açma ağzını şöyle diyor eşim de. Kararttın hepimizi diyor.
Şimdi artık telefonum susmuyor. Uçsuz aralıksız arıyorlar. Kahvemi zor çekiyor. Anne gelelim mi nasılsın? Anne gelelim mi nasılsın? Neşko okula bırakmış. Buğlemi de arıyor şimdi. Anne merdivenlere çıkmadan geleyim. Dedim gelme evladım gelme. Bugün iyiyim. Yok bir şey. Dün içebildiğim kadar kortizonu çeyrek içerdim. 2 tane içtim. 10 miligram. Kendimi toplayayım diye bu ağrı başka türlü kesilmez dedim. Şu an sol bileğimde kaldı. Yani bu iş göremiyor bu bile elim şu an. Ama sağ kolum iyi. Antibiyotikler de bugün 3. gün olacak. Onlar da başladı iyi gelmeye gribe herhalde. Şimdi kahvaltı edeceğim. Çayımı demleyeceğim. Kahveden sonra haplarımı içeceğim. Normal hayata döneceğim yani. Güzel bir ıspanak yemeği yapacağım çocuklarıma, eşime. Bozulmasın, bozulacak yoksa. Bereket sol elim yani sağ el olsa yapamam onları da. Tabii ben iyi bugün iyiyim, durur muyum durmam. Başladım yine pantala. Gittim nevresimleri çıkardım. Onları yıkıyorum şimdi mis gibi şöyle kokutalım onları deterjanla yumoşla. Hastalık gitsin evin içinden. Neşkom dün sildi. Her tarafına giderken süpürdü, sildi, pırıl pırıl yaptılar. Süpürgemi yıkadılar. Şimdi de arıyorlar gelelim mi dedim gelmeyin. Gelme yavrum gelme. Buğlem alınıyor sonra. İki arada mahvoluyor. Dün zaten o korku yetti ona. İnsanın gözünün önünde annesi en kötü şey. Hep de neşeme rastlıyor böyle şeyler. Kanserimi de ilk önce o öğrenmişti. Ultrasona girmiştim. Doktor ona söylemiş. O da hamileydi. Allah'ım inşallah. Anne diyorum Allah korudu bu bir şey olmadı mucizeme. Ultrason çeken çocuk söylemiş direkt doktor. Neşkom öğrendi yani. Parça alınırken de Neşkom yanımdaydı. Tesadüfen götürmedim götürmedim onu. Tam açıklanacağı zaman Neşkom'a rastladı her şey. İnsan hasta olunca var ya kendini değil çocuklarını düşünüyor. Birisi bana oradan kim bu? Tanıyamadım ki. İyiyim de ben tanıyamadım be yavrum. He? Tamam şimdi tanıdım. Video çekiyorum. Sen ne yapıyorsun? Burada oturuyorum ama gideceğim. Taşınacağım. Buraya alışamadım.
Olsun. Ben eski tarafa gideceğim gene, eski yerim. Alışamadım. Tek kahve videomu çekerdim tam. He, YouTube'da ne değil mi? <laughs> Tamam. <laughs> Hadi görüşürüz. Tanıyamadım bak, gözün görmemesi ne kadar kötü. Güneşimiz de çıktı. Tamamdır. Benim işim bitti. Köyden komşumuzun gelini. Göz görmüyor işte, sağ gözüm ameliyatlık. Gir içeri İlknur, gir. Bu sıcakta hiç boşuna kendini burada mahvetme. Gir. Yerde köşende iç kahve. Makinem çalışıyor, nevresimler yıkanıyor. Oh, çok şükür bugünüme şükür ya Rabbim. Dünden sonra bana her şey şahane geliyor gözüme. Yani anlamadan dinlemeden gideceğiz öteki tarafa. İnsanoğlu bir nefes. Nefes gitti, tamam iş bitti. Şurada oturuyordum, hatta masanın şurasında oturuyordum. Neşkom kahvaltı hazırladı, ağzıma besliyordu beni burada. Kollar tutmuyor diye. Yığılıp kalacaktık. Ama neyse ki evlatlarım sevgisi ağır bastı. Pes etmedim yani o an. Salmadım kendimi. Son nefesi vermedik. Çok şükür Allah'ıma. Oh. Bugün de yapabildiğim kadar bir elle yapacağım işte, yemeğimi yapacağım. Bu zaten sol el. Çalışsa da olur, çalışmasa da yardım ediyor işte sağ ele. Yazanlara çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Dün kahve videomu paylaştım. Ondan sonra olaylar oldu zaten. Kahve videomdan sonra fenalaştım. Çok kişi yazmış. Allah razı olsun. Ben iyiyim yani şu an. Yola devam. Yarın daha da iyi olacağız. Yani böyle gitmez bu. Psikolojik ben de yarın daha iyi olurum. Bugün biraz daha duygusalım herhalde. Burada kapatalım. Sizin de başınızı ağrıtmayayım. İyi olun, sağlıklı olun, mutlu olun. Kahvenizi içerseniz de size afiyet olsun diyorum. Ben de şu geri kalan kahvemi Neşkom'la içeceğim. Az önce aradı. Görüntülü konuşacağım evladımla.